Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yabani güvercinlerin arasında bir tane posta yakaladım. İstanbul'da. Uzun zamandır yabanilerin arasında görüyorum kuşu. Ayağında çipi de vardı. Yani bir hafta on gündür yabanilerin arasında. Çok uğraştım, yakalayamamıştım. Dün bana teslim oldu. Bugün de getirdim kümese. Sahibine ulaşmaya çalışıyorum. Ayağı çipli, şimdi kuşu da size göstereceğim. Ama kuş yabancı plakalı. Şöyle kuşu göstereyim size. Bakın plaka R O Romanya markalı. Şöyle mühürlü bir de çipi var kuşun. Güzel bir dişi. Kuşu makasladım çünkü yabanilerin arasına alışık. Bırakırsak gene oraya gidecek. Oraya iyice alışmış. Kafayı sıfırlamış büyük ihtimal, yerine gidemiyor. Yani sahibine ulaşabilirsek sahibine teslim edeceğiz. Ulaşamazsak kümesimizde duracak. Kuş, kuş çok çok hoşuma gitti benim. Güzel bir dişi. Göz rengi, möz rengi harika. Yabanilerin arasında bayağı uğraştım bu eşek sıpasıyla, yakalayamadım. En sonunda çok aç kalınca kendi gelip teslim oldu. Yavaş yavaş sakin ol. Kuşlarımızın arasına kattık onu da. Tabi bilmiyoruz damarı nasıl, iyi mi kötü mü. Yani çok yorum yapamıyorum. Şu anda kuşlarımın içinde duruyor. Sahibine ulaşabilirsek teslim edeceğiz. Ya da sahibi en azından bilgi verirse, kuş nasıl, iyi mi kötü mü, pedirgesini gönderirse, alamayacak durumdaysa en azından kuşun geçmişini biliriz. İyi bir kuşsa ona göre besleriz. Şu an kümesimizde duruyor. Sağlık durumu iyi diye direkt kümese kattım ama umarım bir sıkıntı çıkmaz. Şu an Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Ben bunu ilk yabanilerin arasında gördüğümde bayağı halsizdi bir hafta öncesi. Bizim İstanbul'da kendi semtimde gördüm bunu. Ormanın içinde yabaniler var. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Sürekli onları çekiyorum. Bak kalkmaya çalışıyor. O videoları izlerseniz nerede olduğunu görürsünüz. Ormanın içinde bayağı bir yabani güvercin var. Mesire alanı bizim orası. Onların arasına gelmiş, katılmış. Biraz uğraştım, yakalatmadı kendini. Yeme bakmıyor hiç. Yanıma da gelmiyor.
Dedim en azından güzel bir karnını doyurayım. Belki karnını doyduktan sonra yerine gider. Yok, iyicene sağlık durumu yerine geldi yabanilerin arasında. Güzel besledik ettik ama gitmiyor. Anladım ki kafayı sıfırlamış. O yüzden aldım buraya getirdim. Şu an benim yavru erkek onu ötüyor. Erkek de yeni daha erkek oluyor. Heh, Mardin'im de indi. Ha bakalım kısmet ne çıkacak. Bu arada size Mardin yavrularımı getireyim. Bir saniye bekleteyim. Hatta bekletmeyeyim. Şöyle beraber gidelim içeriye. Bakalım neredelermiş. Dışarıya çıkartalım onları. Neredelersiniz? Mardin yavrularımız. Nerede bu eşek sıpaları ya? Bak burada da güzel üç tane yavrum büyüyor. Salımdan gelmeyen kuşlarım oldu. Mecbur böyle yavrular üçlü yaptık. Burada iki tane aslan parçası var. Mardin yavrularımı göremedim ya. Allah Allah. Neyse videoyu bir duraklatayım bulayım arkadaşlar. Arkadaşlar Mardin yavrularımı buldum. Buradalar bu kümesin ilk yavruları bu Mardinler. Şöyle birini yakaladım. Diğerini de yakalayayım. Dışarıya salayım. Sizler de görün. Çok tatlılar ya maşallah. Kısmetse bu yavruları da uçuracağız burada. Nasip kısmet olursa bunlar da burada uçacak. Arkadaşlar bu videomda bu kadar olsun. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Son şöyle yavrularımı şöyle yine yakından çekeyim size mardinlerimi. Yakınlaştırıp. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.